İnternette gördüğüne.
Aydemin yaylaları Trabzon.
Ben video çekiyorum.
E ama sen şarkı söylemiyorsun.
Sen şarkıları eleştiriyorsun ama.
Ben video çekiyorum. Herkes kendi bildiği işi yapsın.
Ama sen şarkı söylemiyorsun. <laughs> Spam atıyor hani. Bir şarkı keyfimiz var.
Hayırlı cumalar.
Uy, vay iyi misin le? Le? Peki bak o kamerayla da çekemezsen Konya'ya dönüyorsun, 250 bin lira ver.
Nasıl verdin abi o kadar para?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Yeni makinesi bu arada, hayırlı olsun kardeşim. İşine yatırım yapan adama saygım büyüktür kardeşim. Yapmış harbiden de kaliteli. YouTube'da var mıdır eşi benzeri böyle bir kamera? Pek görmedim. Görmedik.
Ben okulda bunun dersini alıyorum. Buradan şeyleri var.
Seni bile dersi alan o okulu.
Amına koyayım.
Narkotik köpeği mi parçaladı burayı? Ne ala ne aradınız da orayı parça...
<laughs>
Ederim seni var ya. Ama sen gülmüyorsun.
Herkes kendi bildiği işi yapsın.
Son video çok kaliteye laf etmişler. O da bende var.
Kalitelisi de bende var.
Aa.
Maymun çiçeği mi oldum bu sivilceler ne kanka?
Kardeş.
Hamza bak şımarma.
Kanka atma beni.
Atma beni. Gibi. Zaten geçen maçtan sinirliyim. Abi diyor ilk yarı çok iyiydik lan, ikinci yarı mı oyna? Kucaktan kucağa geziyor. Yapma boynum. Lan yapma.
Az siktir.
3000 lira karıya verdik anne.
Mikrofon 10 bin lira.
5000 bir dakikada bitti amına.
İbrahim Tilaver niye beni arıyor?
Sardı biz aga ya.
<laughs> O videonun orijinali aklıma geldi. Yatıp rahat rahat bir de diyor eskorda verdik 5000 lira falan bilmem ne diyor.
Halde açıyor.
Ulan koyayım ya, çok iyi videoydu.
Ebonivon videodayım.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Rain Man mi o? Rain Man gibi. Abi nasıl?
Neler oluyor?
Kral abim eyvallah abim.
Meydan okuyorum sana. Reis Records hazır. Metospor'la milyon dolarına maç yapmaya.
Kim ki?
Hep rapçi tayfa.
Ama Metospor ağır taştır, altında kalırsın.
Ya.
Vallahi billahi haberimiz var mıydı Ben bak demin çorabımı çıkardım.
Baba Mertcan
Ne alaka şimdi?
Abi dildo var artık. Yavrum götüne sokmadığı sürece Mertcan var, bir problem yok. Heyecan yapmayın.
Konuşuyorsan sesin gelmiyor abi. Biz duymuyoruz seni.
Niye duymuyorsunuz oğlum beni siz?
Ha, mikrofonu kapamışsın.
He tamam burada.
En komik çocuğu abi. Bu da Kafa abi. Rapçi. İzabel.
Görüşürüz. Ödül koyalım diyor bu adamlarda para var, ona güveniyor.
Tam baklava da ya.
Bizde yok. Son parayla kamera aldı. Herkese merhaba, ben Yusuf abi. Bugün 15 bin liralık ne var açıyorum le.
Let's go.
Let's go man.
Daha önce 500 liralık, 1000 liralık ve 2000 liralıklarından açmıştık ve güzel şeyler çıkmıştı. Beş para etmez gibi geldi <laughs> bu ürün bana. Ama yine de ilk defa izleyenleriniz varsa olayımız şu: bir kutu var.
Başka yok, bir tane.
Şaka yapma demedim Mogo. Sadece kamera tut.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sen konuşmayacaksın. Bak benim de şivem bozuldu. Sen diyorum ya.
Abi ya.
İnternette bu tarz gizemli kutu satan siteler var ve siz de neler sevdiğinizi, hobilerinizi yazıyorsunuz içine. Onlar da size uygun bir paket oluşturuyorlar verdiğiniz para kadar ve bugün ben
Bir an var ya, Diamond Tema kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bir giriş yok mu?
Bu parayı neye verdiğimi bilmiyorum. Bugün hep beraber açacağız. Siz
Yayın gitti geldi mi? Ne oldu? Hayır olsun.
Hiçbir şey olmadı, bilmiyorum.
Şu trolleyenleri banla diyeceğim de şimdi çocuğun gerçekten de yayına gittiyse ne yapacağız ya? Çok zor ya. Çok zor ya.
Siz de bu videoların devamını istiyorsanız like atacaksınız, istemiyorsanız da dislike atacaksınız.
Herkes bende dinleyecek o zaman.
Şu sıralar internetten alışveriş zor biliyorsunuz. Yurt dışına kargo ücreti falan nevaleleri geldi. Biz de çok zor şartlarda getirdik. Keyifli bir video olmasını istiyoruz. Umarım yine moraller bozulmaz, tadımız kaçmaz. O zaman kutu gelsin. Tamam.
Ağzıma boşaldı kahve.
Şuradan da getirebilir. İlla bak prodüksiyon diye o son maça drone gelmesin dedi.
Ağzıma boşaldı kahve, sıçradı burnuma sıçradı.
Dedim lan!
Aman prodüksiyon olsun.
Aman ona hakkım geçmesin.
Oğlum drone Mekke Medine'yi çek.
Vurdum! Konuştum! Boş ben de.
Yeter yüzüme vurma Karaca beğenmeyecek.
Hatırladın mı lan beni?
Hatırladım.
Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Bıçağımızı açacağız. Çok merak ediyorum. Buraya kadarmış arkadaşlar.
Hepinizi seviyorum.
Vurma patlayacak. Nereden söyledik bu arada bunu? Deep Web diye bir yer var.
TL Elektronik'ten söyledik.
Buradan şarj kablosu çıkarsa.
Seni çok fena yaparım çocuk.
Kanka sen dikkat et, sana sekecek kanka.
Çık oradan, çık oradan. Bacağım duruyor değil mi? Evet. <laughs> Arkadaşlar alkol etkisindeyim, çok göremiyorum. <laughs> Tek tek açalım, sürpriz olsun bize de. Şöyle koy, kaldır elini bir tane. O telefon kimin? Senin kafanı yerim.
Benim abi. Tamam bıçakla.
Ha, bıçaklama ne demek? Ben seni bıçaklıyor muyum? Aç o telefonu. Bekir'in bu arada dün
Oğlum Bekir var ya gitgide beynini peynir ekmekle yemeye başladı. Bıçaklama ne lan kanka? Bir de bunu ciddi söylermiş gibi böyle bir hissiyat verdi ya.
Arkadaşlar. Onun hediyesi de gelecek.
Abi ne olur bıçaklama.
Şarj kablosu çıktı.
Ananın bacını sikeyim.
Ne yapacağım notebook'un şarjı?
O ne lan?
Aa kutusu farklı.
Fake attı.
Bu şekilde bir pervane çıktı, bu sıcak günlerde iş görür. Ama oğlum
Bu videonun ana temasını 15.000 TL gizemi.
Ne yapacağız biz bunu? Çalışıyor. Şuradan tutarsan saçı sakalı kaptırma riski var ama serinliyor. Şu bölgem serinliyor.
Ya kanka.
Nasıl?
Buraya bile gelmiyor hava. Yok. Öyle de bir aparatı var, takıyorsun. Kapasak mı biraz kanka? Çocuğun eline ver oynasın, <laughs> öyle bir nevale bence. Ben buna bir verdim.
Ben de bir veriyorum.
Oğlum niye hiç ses çıkmıyor ya?
Şakadan
Mesela Diye bir ses çıkartmaz mı o? Hiçbir şey. Domuz gibi nefes alma İsmail. Domuz gibi nefes alma lan amına koyayım çocuğu. Sikip öldürmeyeyim şimdi seni.
Bu şaka mıymış? Bence ellerinde kutu yok.
Bence de.
Bu adamlar şaka yapacak adamlar değil. Bu adamlar
Efendim?
Videoda kan falan mı var?
Yok, dildo var ya. Dildo varmış.
Videoda dildo var, bira var. Zaten herkese dava açıyorlar. Biz yarrağı yemeyelim diye artı 18
Dildo var,
Ne dava açıyorlar ya? Biradan dildodan dava mı açıyorlar?
Özendiriyor ya alkolü.
Ha dildoyu ağzınıza
Hayır hayır. Ben devletim öyle bir şey dava açar
böyle bir saçma, böyle bir abi bu ne kadar aptal bir şey ya.
Abi bira Tamam, açıyorum.
Yıllar boyunca adamlar amına koyayım Türk dizilerinde teyzesini sikmeye aşılarlar çocuklara, ben dildo görünce bir şey oldu çocuk. Aa bunu içime almam lazım falan mı diyor. Bu ne kadar saçma bir olay ya.
Babayı öldürmüş.
Onu kime veriyor?
Abi gerçekten bazı şeylere akıl sır erdiremiyorum. Gerçekten artık çok zorlanıyorum
Yarrağına sürdün al senin olsun. Evet.
Kabul etmiyorum. Hayır, kabul etmiyorum. Sen de hediye nasıl?
Ama sen hediye kabul etmiyorsun. Ben bunu kırayım.
Hayır.
Çok yoruluyorum bazen chat.
Bence şu dışındaki alan havanın bize ulaşması engel.
Efendim?
Oo, çarpar abi. <laughs> Buraya parmağını sok. 1400 TL.
Ver lan.
Ver.
Ver lan.
1400 ver.
Hemen yeni ürünümüze geçelim. Sizce o kaç paraydı? Dur. Hesabını yapalım ki 15.000'den aşağı mı geldi yukarı mı?
100.
100 mü diyor? Bence o kafadan 200 lira var.
50 lira kanka. Manyak mısın? Ne yaptın?
La dönüyor.
Geldi.
Şu şekilde bir led yazıyor. Disco işaretleri var. Oluyor oğlum.
Oğlum enerji yapıyor.
Babu babu. Bunu hamster gibi döndürdükçe elektrik geliyor galiba.
Direkt elektriğe bağlı.
Bizde niye böyle bir şey var? Elektrikçi mi?
İş adamı.
Oğlum patlar matlar. Açıyorum buradan.
Aç.
Oy, dönüyor.
Oğlum şuraları göster.
Tamam işte benimkinin iki taraflı hali bu.
150 lira.
Gece lambası gibi kullanıyorsun işte bunu yere falan koyuyorsun. Çok güzel malzeme oğlum bunlar.
Ben en az
Bu harbi söylüyorum güzel malzeme.
Ben 10 üzerinden 9 verdim. İşlevi var abi. Havan oluyor.
10 veriyorum.
Yenisi gelsin. Bu harbi hediye artık peki.
Hediyen artık.
Yani hediye paketi yapmış adamlar. Bu ne?
Dildo.
Kanka sidik yarışı yaptırma chatte.
Ama ben istemedim ki.
Şeylerden biri.
Yine şaka yapmışlardı o kablo gibi. Yapmamışlar. Aşırı gerçekçi lan. Ama gel çabuk.
Yapma kanka. Hayır. Hayır hayır.
Ya bir gel ya.
Hayır.
İçime almak istiyorum.
Hayırlı olsun koçum.
Buna bakar mı konuşacağım? Ben bunu altı
Oğlum artı 18'e gerek yok ki zaten bunu buğulamışlar be kardeşim.
Ben 5 veriyorum.
4.
Herkes benden dışı söyledi ki tek gay ben.
Gay lan bu.
Dalga geçtik falan ama bence en az 600 lirası var.
Dalgayı bizle geçmişler hocam dalgayı.
Dalga <laughs> nasıl sordu?
Bence 300 falan. Çok kaliteli değil.
Sen anlıyorsun bu işlerden, sen biliyorsun bunu.
Abi.
Övünüyor bir de.
Biliyoruz oğlum.
Onun üstüne çok konuşmaya gerek yok, hemen açalım. Şaka yapıyorsun.
Bir telefon.
Bu eğer
Hamza yalnız böyle bir dildoyu falan görünce bir mazlum oldu böyle bir yarra yalamamak için mi ne anlamadım, böyle bir mazlumluk çöktü suratına, neden öyle oldu ya?
gerçekse çok sevindim.
Bir telefon.
Oğlum çok güzel.
Oğlum bunu askeriyede veriyorlar. Bu telefonu ben askeriyeden biliyorum. Bu
Tam askere gitti.
Bence bunun bak şurada bir yeri var ama.
Bir bırak. Bırak.
Ama bak.
Fenerbahçe Fenerbahçe diyordum. Al. Fenerbahçeli telefonun oldu.
Ben ne zaman Fenerbahçe Fenerbahçe dedim ya.
Al lan al. Orospu harbi kesti ya. Senin de
Boyu harbiden moralimi bozdu bu arada ya kanka. Öyle dildo mu olur?
Ben aslında Kürt. Bence bu minimum 5000 lirası vardır.
Ya oha.
Bunun Type-C girişi var bu.
Harbi aile boyu dildo değil mi?
Oy.
Açıldı.
Oğlum açılıyor kafadan 5000. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar?
Şu güzelliğe bakar mısınız?
Nostalji bizi bekledi ve buldu sonunda.
Netflix.
Vay amına koyayım
2 saniye oldu şu an.
Oy.
Onu bile gösteriyor. Mikrofon olarak da kullanabiliyor. Kayıt cihazı da var. El feneri var.
Aynı yerlere girip duruyorsun kanka.
Çok yer var ya.
Oğlum nasıl el feneri var ya?
Bir de sarı lacivert lan. Allah.
Helal olsun.
Sofim orada bizi
Taka telefon. En sevdiğim.
John Cena mı geldi?
Bunu 10 üzerinden 10 verdim. Hem bir arkadaşımızın işi çözüldü hem de o günlere dönmedik.
Helal olsun kral kardeşim benim. Yine bakıyor ekibine.
O ne? Üstünde fiyatı da yazıyor. Bak 19 lira. Ama ne o? Neydi o? Lan 19 inanmıyor mu?
Bence bu o zaman 19 lira.
Anladım tamam.
İç kısmında kablo gibi bir şeyler var. Bu panelci bilekliği. <laughs> Çok yalan gülüyor bu arada.
iPhone dönüştürücü işte. Kablo ara kablo.
Taksana.
Bak, buraya iPhone'a takıyorsun.
Kimi neye dönüşür? Dört kola mört kola dönüşürüz. Dur başımızı inşallah.
Oğlum takma lan, virüs mürüs bir şey vardır, hacklerler anasını satayım.
İşte bak adam biliyor.
Şarj aleti.
E diyorum size bir saattir.
Aa! Onları kim koydu? Normalde bileğine takıyorsun.
Unutma bak.
Bu da güzel ürün. Laptopumuzda bir hemen deneyelim. Endeavor Lemur gibi hissettim. Ay çok
Oğlum benim bu kulaklığın şarjı eskiden çok fazla dayanıyordu. Eskiden diyorum. Bu batarya acaba patates mi oldu ya? Ya da ben mi çok fazla açık mı unutuyorum ki acaba?
Oğlum sen onu alalı 1-2 ay olmuyor mu? 1-2 ayda batarya mı gider ama?
Muhtemelen açık unutuyorum ya ben değil mi ya bunu?
Duymuyor.
Bilgisayar başındayken galiba çok fazla şarkı dinlediğim bir zaman dilimi var.
Duymuyor ki ama.
O zaman diliminde açık tutmamam gerekiyor.
Oğlum sen onu alalı 1-2 ay olmadı mı?
Hadi
Hayır o değil ya.
Bataryaya bir bak olmaz.
Açık unutuyorum, açık unutuyorum. Çok açık unutuyorum ben.
Bakalım şarj olacak mı?
Açık unutuyorum. Yoksa olmaz böyle.
Hani?
Aha, dur bekle.
Güvenme, güvenme.
Ya amını sikeyim bir durun.
Abi ben sana diyorum ki güvenme gençliğine.
Şarj oluyor. Şarj oluyor.
Şarj aleti hiçbir şekilde unutmuyorsunuz, hem de havanız oluyor. Takıyorum, güle güle kullan diyoruz Hamza'ya. Ama güzel de duruyor şimdi.
Şöyle bir durayım bak.
Bok gibi kanka.
Samimi söylüyorum.
Harbi oğlum bir şey yok ya.
Veriyorum hocam.
Bir şey yok ya.
ya.
Ya sıradan bileklik gibi geldi bana, bilmiyorum.
Oyun hamuru çıkıyor bu insanla dalga geçmektir 15 bin lira.
Beni de pek sarmadı.
Bunu da anlattırmayın. Görmüşsünüzdür oyun hamuru illa.
Ben küçükken bunları yiyordum ha, tatları
Bu bir tane böyle tam böyle kuma dönüşüp bir anda oluşan vardı.
Siz yemeyin ama.
Onlardan mı acaba?
Onu da söyle.
Evet siz yemeyin.
Bakın en profesyoneller bile.
Yediği için böyle oldu zaten. Beyni oyun hamuruna döndü.
Ben 1 veriyorum.
Ben de 1 veriyorum. Çok boş bir şey.
Ama.
Gel gel gel.
Ama evet kapağı var.
Kapağı bastırdım.
Hop.
Araba.
Bu mesela max 10 liradır.
Hatta bedelsiz herhangi bir
Şimşek McQueen olsaydı belki bir bak oradan Şimşek McQueen simgesi çıksaydı ne verirdim?
Chat ben bir 8 verirdim Şimşek McQueen emotu çıksaydı oradan.
Şunu
8, 9 o civarda bir şeyler verirdim ben.
Sen ya al. O yüzden hiç konuşmuyoruz bile, sıradakine geçelim. Bu ne? Bardak yani direkt anlaşılır. Ama İçinde çiçek var.
kristal bardak.
Su içen adam diyecek ki.
Ne oluyor lan, saniyelik reklam geldi bana.
Cennet gibi yani.
Nasıl ya? Adam bunu bardağın içinde şaka bardağı.
mi Hallettim.
Suyumuzu.
Hallettim.
Dediğim gibi olmuyormuş. İçinde gibi gözükmüyor. Çok boş bir bardak. Tatlı bir şey var.
Bir de çok az, haznesi çok az ya.
Bir de şeşbeş olursun kanka abi goğutlara baka bak. Adamı şeşbeş eder. O yüzden ben bu bardağı.
Kanka her video amına koyayım bana bir temizlik şeyi çıkarmasan olmaz mı ya? Bir ya.
Sen benim Karım mısın altımdaki
adam mısın?
Tamam.
Ben senin anan mıyım? Üstündeki adam mıyım?
Ama kaşındım. Bunu ben istedim. Oğlum çekiliş de verirsin. <laughs> Sıradakini alalım lütfen.
Yolluk yapmış. Bir tane de yolluk yapmış kardeşim benim, helal olsun.
Bu neyle? Daha güzeli diye büyük ihtimal içince kör olacağım.
10 numara mı?
18 yaşında değil. Arabam binek değil, Mazda.
Hamile değil.
O zaman bunu çok sevgili şargozcu dostumuz Reçkol'e hediye edelim bir dahaki.
Etmeyelim, ayıp.
Hayır.
Adamın yüzüne bakalım.
Yapma kanka, yapma ya.
Dur ya, kafasını kır.
Hayır hayır, boş olsa kır.
Tabii ki siz asla içmiyorsunuz, biz de içmeyeceğiz. Böyle koyacağız. Dediğin gibi Reçkol'e veririz onu.
Ben demedim ki.
Kim dedi? Sen mi? Sıradaki.
Niye içmiyoruz oğlum? Onun tadı güzeldir ya.
Kanka bu dalga geçme boyutuna gel. Lezzet olarak çok sevdiğim ve şu an keyifle yiyeceğim bir şey.
Yavaş sana amına koyayım, benden alan mı?
Bakkaldan alıp koymuşlar ama bu da 50 lira var. Sıradakini alalım. 35 liraymış. Bunun da yazıyor üstünde. Dolandırılıyorsam bile farkında olmamam lazım. Fosforlu tavan süsü bunlar da odanıza Hatta açalım, buraya yapıştıralım.
Allah Allah ya.
Memesine taktı.
Allah Allah ya.
Ne ya? Kanka şu yalandan şaşırmayın.
Hayır ya.
Ben şimdi buna güzel bir şey yapacağım. Bunu böyle yapıştırdım.
İkidir bana söylüyormuş gibi hissediyorum bu arada. Tam konuştum sana bir şey.
Yeni kameraya alacağım. Ya Seyyidine Muhammed ya. Harbi in the world. Oo.
Gece bizim evde vardı. Bizim evde vardı bunlardan.
Hani?
Fosforlu çok güzel olur.
Hani oğlum?
Gelecek, yanı yana gel.
35 liraya da bu olurdu işte. Gene kazıklar. Ne olur adam gibi bir ürün yok mu? Çek başka çek.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Geldi.
Bu fosforlu ürünler var ya mesela gece vakti. Bunlar hiç bitmiyor mu? Yoksa bir saatten sonra bitiyorlar mı o?
Bir zamandan sonra bitiyor. Nasıl bitmez?
Ya bir zaman
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin.
Kullanıyor, bir şey mi
Abi bize BBL Watch Partisi'nde fosforlu bileklik verdiler. Çıtlattık amına koyayım. 5 dakika sonra gitti. Gidiyor işte.
Ha, ama bir tane oğlum benim ben çocukken hatırlıyorum.
Ama o çıtlamış.
Evet o çıtlamış hali. Benim çocukken annem böyle beşiğimin sol tarafına buna benzer şeyler koyardı. Oğlum ben mesela Ece'nin beşiğinde de vardı. O hala da bitmedi onun fosfor. Hala da parlıyor oğlum o.
Benim de tavanda vardı çocukken. Bitmiyor onlar.
Bitiyor içindeki.
Hala
Yansıtıcı oğlum onlar. Yansıtıcı amına koyayım. İçinde bir şey yok onun. Işığı alıyor, yansıtıyor karşıya.
Bu
Ya ama ışık yok, karanlıktayız.
Bak bir daha bilim, ilim, irfan bir şey öğrenirsin öldürürüm seni bu ekibe sok.
Ya amına koyayım Mesela
Bu ekibe bilim sokulmayacak demedim mi ben?
Jandarmalar var.
Bu ekibe ben sana ne dedim? Sen bunları nereden öğrendin lan? Sen kitap mı okumaya başladın ha? Amına kodum.
Hayır amına koyayım, ışığı alıyor, yansıtıyor ya. Böyle basit.
Öğren, unutacaksın bunları.
Ya hangi ışığı alıyor?
Çabuk aşağıda aşağıda çekim onun aklını yıkayıp geri gelin. Embesil yapmadan geri gelmiyor bunu. Hayır. Bırakın lan! Bırakın! Bir şeyler öğrenmek istiyorum. Hayır, öğrenmek yok.
Ne konuşuyoruz abi?
N8 Ultra Plus diye bir saat. Apple Watch'un çakması büyük ihtimal ama
azalıyor olabilir bak. O konuda
Aynı amına koyayım. Dedim bunu.
Kanka benim bak ben sana diyorum. Ben 8 bak kaç sene diyorum. Kaç sene boyunca bak benim beşiğimde diyorum. Ben 26 yaşındayım. Benim kız kardeşim Ecrin 14 yaşında. Çocuğun duvarında var diyorum. Hala da yanıyor. Benim çocukluğumda alınan şey lan hala da fosforlu var.
Kaliteli maldır o. Kaliteli maldır. Kalitesiz de gidiyordur işte.
Ne yaptı adam, nükleer füze mi koydu içine, hala da parlamaya devam ediyor.
Oğlum içinde bir şey yok onun ya. O şey yansıtıcı.
E peki bir şey söyleyeceğim. BBL Watch Party'dekinde o çırt çırtlı olan ne, o çırt çırtlı olan onu da açıkla.
Az yansıtıcı.
Az.
Ya öyle bir şey mi var amına koyayım ya?
Ya amına koyayım ya.
Tamam hadi video izliyoruz hadi. Tamam şu video bitsin sonra tartışacağım seninle.
Kaliteli de olabilir.
Aynen.
Abi bir güzel.
Nükleer reaktör.
Gövdesini bir açalım. Oy. <laughs> Ben yapmadım.
Kanka.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Salak mısın da geğiriyorsun?
Ya bak, kameranın
<laughs> Hemen açıyorum ama.
Ya sen niye bunlardan çok zorlanıyorsun ya?
Çünkü Japon'la yapıştırıyorlar. Japone kollar açılır.
Göğüsler yana saçılır.
Bunu kime hediye edeyim?
Bana.
Doğum günü.
Evet.
5 tane hediyeyi bay geçti. Bunu da verme ama.
Kanka ya
Kim alır doğum günü ya?
Bekir'in hakkıdır aga.
Doğum günü olduğu için onu opsiyonladım bunu. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, Bataryası mı bitti?
Al bakalım. Yalan mı? Ne yapıyorsun?
Oğlum niye yalıyorsun ya?
Ne yapıyorsun lan? Verdi benim de elime.
Niye yaladı ya onu?
Oğlum alsana şunu evde açar. Ben bir de akıllı saatlere karşıyım arkadaşlar. Takacaksan Rolex ya da her gün çıkarıp şarja takacağım onu. Ne için?
Benim doğum günüm ama kimse kutlama neye neydi Allah. Aa kıyamam lan sana.
Saat göster. Güneşten bakarım daha kolay ama şunu şöyle koyarım. Kaç puan verdiniz?
Ben 8 verdim. 8 verdim.
Tamam ben 5 devam.
Ne lan?
Lazımdı.
<laughs> Tamam şaka yapıyorum. Doğum günü kutlu olsun canım benim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice nice sağlıklı zamanlarına, nice sağlıklı yaşlarına. Kocaman öpüyorum seni. Kendine iyi bak.
Avizemiz yoktu.
Böyle klip alıp götüne sokarsın.
Büyük ihtimal ikinci el. Burayı kemirdiniz mi amına koyayım ya?
Harbi lan oğlum bu ne?
Oğlum gönderiyorsunuz var adam.
Ne demek
olacağız burada niye böyle? Buna da 0 verip direkt geçiyorum. Sıradaki.
Kötü.
Vay.
Ver başka bir şey. Ha, harbi bak 15.000 liram gitti. Bu yenir ama şekerim düşmüş.
Ya ama şimdilik yenir.
Mantıklı.
Kanka bu ya.
Mantıklı. Videonun bu dakikası ne yenir, haklı.
Nasıl ya?
Yarın yiyelim.
Bugün yayında aslında çok büyük bir easter egg var. Bakalım fark edenler fark edebilecek mi bilmiyorum ama.
Nasıl?
Fark edemediğinizde yayının sonlarına doğru söylerim ben.
Kanka sıradaki ürünü
Benim yayınımda ya.
İbneye bak. O ne?
O ne lan?
Lan Hızır diye bir adam satıyordu bunu. Şey macun. Şahı Merdan diye bir bitkisel macun arkadaşlar. Mersin'de üretilen bir şeye ne kadar güvenirsin?
Macunun kaynağı Mersin biliyor musun?
Mesir macun kaynağı Manisa oğlum.
Mesir değil, dalga macun. Kokusuna bak lan, pekmez. Yememiz şart oldu. İlaç, bildiğin ilaç. Oo, donuma patlayacak.
Kanka bu tahin pekmez yiyip de gerçekten dalga böyle demir gibi oldu şu an, bunun üzerinden muhtemelen cam pet atarım da bir yerlere sıçrarım diyen iddia eden var mı? Ben hayatım boyunca mesela tahin pekmez yiyip de bu kadar yükseldiğimi hatırlamıyorum. Ben hiç işe yarıyor mu ya bunlar? İşte mesela arada sırada işte damat lokumu falan diyorlar işte. Tayini, pekmezi, balı, işte fındığı falan dayamışlar. Çocuğa şey diyorlar. İşte Allah geline sabır versin, kurtarsın. Çünkü damat hiçbir şekilde kaçamayacak falan bilmem ne. Ben hiçbir şekilde işe yaradığını görmedim ben de.
Furkan'ıma hediye etmek istiyorum.
Neden bana?
Yani
En yaşlımız sensin.
Caner kardeşimle bunu
Allah geline merhamet etsin çünkü damat etmeyecek falan. Mesela ama o şakalar anlamıyorum çünkü bende işe yaramadı.
ortaklaşa götüreceğim.
Süper, alkış.
Yarıyor mu ki? Harbi yarıyor.
Ekmek bana var. Orada 10 veriyorum, en azından işlevi var. Deneyeceğiz bakalım olacak mı? Onu da yoruma yazarız. Biz yoruma yazarız.
olarak
Tekli spiral lamba diye bir şey. İlk kez gördüm. Hiç ders çalışmışlığım yok. Herhalde o... Lan niye
Yavaş oğlum. Niye bu kadar gerildi ya bunlar?
Nasıl savuruyor ya?
Kanka açayım mı?
Cinnet anı. Tamam al bunu çıkar. Nasıl yaparsanız öyle kalıyor. Koyuyorsunuz.
Mesela böyle de olur. Kitap, mesela kitap okuyorum.
Olmaz be abi. Elde kalan çer çöpü koymuşlar. Çok kötü bir ürün. Kimsenin işine yaramaz. Afrika'ya yollasam bunu ananı avradına küfürler yani.
Ver kutsalı.
Oo, Notebook computer cooling.
Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi yanlış?
Bu ne biliyor musun?
Nasıl yanlış okudun?
Laptopun altına seriyorsun, soğuyor.
Dua yanlış okunur mu?
İçine de not koymuşlar, hemen açıyorum. Ve böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. O bacakları çocuğun esmerleşti.
Evet. Notu al, sen okurken bez açalım.
Sevgili Meto.
Bu sana son mektubu.
Soğutucu minder, araba, telefon, bilgisayar, züccaciye yazmış. Neler olduğunu ben anlamadım.
Buyurun.
Buzluğa attığınızda donuk bir şekilde çıkıyor altına. Kanka herhangi bir şey buzluğa atıp o zaman laptopun altına koyabilirim.
Evet, buz koyalım.
Islanır ya.
Ama bu daha da fazla hapsediyor herhalde anladığım kadarıyla içerisine o soğuğu.
Tamam bezi buzluğa atarım.
Bez koyalım.
Herhalde yani.
2, 3, 4, 5 bez koyalım.
İnşallah öyle bir şeydir yoksa çok işe yaramaz yani, doğru söylüyor yani Mertcan'ın dediğine denk geliyor.
bez koyalım.
Buzu havluya sarıp koyalım. Kutusundan belliydi. Sararmış o plastik sigara dumanından. Dükkanda sigara içe içe. Kimseye satamamışlar bunu, bize patladı.
Buzu havluya saralım.
Bir de çok kanserojen bir his vermiyor mu? Sanki hani bacağıma koysam kanser olabilir. Bunu da atıyoruz. Umarım daha güzel şeyler vardır. Kanka küllük ne?
İnşallah hocam.
Adam zaten küllük imalatçısı değil mi?
İlk hedefimiz küllük yapmak.
Kokusuz küllük vermişler.
O video ne?
Kullanışlı tamam ama önemli olan bu değil.
Ne?
15.000 TL. Kanka canım sıkıldı.
Canımı sıkıyorlar ya.
O video neydi?
Kokulu mum.
Mum lan o.
Hamza'nın YouTube videosu.
Oy içinde bildiğin gerçek Yaktık
Ya onu anladım da yani. Bir makara herhalde, ben hiç görmedim onu.
El yapımı olması neyi değiştiriyor onu da anlamadım. Delireceğim.
30'un ortalarına doğru değil.
Orada en az 1 milyon ürün daha olması lazım ki benim 15... Ne o? Üstünde H2O yazan bir suluk var. Anal puluk çıksa canım daha az sıkar. Kanka cam kavanoz. Yani şey bile değil. Metal termos bile değil.
Kanka kırma artık bir şeyleri.
Bu ne kanka?
Bu nasıl sıcaktır? Terden alın yazım silin. Allah belanızı ver. Hep mi beni bulur lan?
Tombul Efes mi göndermişler?
Mi koymuşlar?
Kanka Rayı var ya bunun üzerine direkt görür görmez oturmaz mıydı? O Rayı bunu görecekti direkt alırdı böyle götüne sokardı kanka, bu dayanamazdı direkt.
Hayır hayır hayır.
Aa, afiyet.
Adam efkardan içiyor abi.
Mecbur. Lan iç oğlum, başkasının yanında içme.
Abi ben içmiyorum.
Ben de yanında.
Üvey baba Halil gibisin amına koyayım.
Ya of ya.
Beşiktaşlı çakmak bir tane de sigara ver.
Sen niye gidiyorsun ya?
Harbi amına koyayım, ben niye gidiyorum?
Beni de salmıyor.
İşte bunlar bizi mahvediyor. Maçta da ben Kürşat'a bakıyorum. Kürşat nerede? Baran'a krampon kiralamaya gitmiş benim topçum antrenmanın oldu. Sonra niye şampiyon oldu? Takım tutarız şampiyon olmaz.
Biz severiz bize bakmaz.
Her sıradaki ürüne.
Oğlum bu ürünü götüne sokarsın anca kanka. Başka
Aa bu lazımdı oğlum nasıl?
Ya Ne lazım?
Çubuk mu lan o?
Çin çubukları çıktı. Böyle yemek yiyorsunuz. Hayatımda hiç yemedim. Sen kesin bunu da biliyorsun. Onu tut ye mesela.
Şöyle mesela aldım.
Oğlum abi bir tutabil. Ben tutabileceğim mi?
Ben de deneyeyim o zaman. Herkes deniyor. Sen de dene.
Ya Rayda adam fırlattı ama.
Abi bu kutu Çin'den mi geldi?
Ananın amından
Birader wow.
Yiyorum noodle'u falan bu çok.
Ya nerede yiyorsun ama? Biz niye görmedik?
Dur oğlum bekle.
Ya Allah belanı ver.
Kafam da iyi oldu ama. Ya
Ananı sikerim seni.
Anasını sikeyim. Yapma yapma.
Şaka maka nasıl tutulur ben
Abi bıçaklama.
Çakıstıracaksın. Dur oğlum çok sıkıntı ya. Ha tamam.
Benim ama elinle ya daha iyi.
Eller nasıl Abi.
Eller titriyor. Kanka bu ne? Oğlum bu ne?
Parayı bana versen ben daha güzel şeyler toplarım.
Siyah.
Onu giymeyeyim ya.
oğlum.
Hayır.
Ama koklarım.
Ay ay ay.
Beyler, Kim yalayacak bizim ayakları?
<laughs>
Oğlum yapma yapma.
Sen de bunu giy.
Amına koyayım dildoyu sallıyor. Bacaklarına sallıyor amına koyayım.
Bu şekilde bir anahtarlık geldi. İlk kez bu kadar pahalı bir kutu aldık ve ilk kez bu kadar kötü şeyler. 2000 liralık kutudan bile neler neler.
Garip. Vallahi enteresan çarlar ya.
Abi biliyorsun ben bir kadınım ha.
Bir anahtarlık daha var. Böyle yaylı çekiyorsunuz. Galiba bu parmak çalışıyor.
Olabilir.
Güzel.
Ya kendimizi kandırıyor.
Son olarak bu var.
Başka hiçbir şey yok mu?
Kafi daha ne olsun.
Bitti.
O bir şey var en dipte, ne o?
Kanka böyle 15 bin liralık gibi değil ya burası. Böyle bir 15 bin lira bir de değişik bir kutu gibi değil. Ya gizemli kutu dedim mi böyle bir tane. Abi bu 15 bin verdiysen böyle çok enteresan şeyler de çıkması gerekiyor. Dildo hariç. Anladın?
Dildo hariç ne?
Şurada yani bu ekibi heyecanlandıran bir tane şey varsa o da dildodur kanka. Bu ekibi bak. O dildo çıktığında mesela ben... Dildo zaten tek başına bir 5000 lira vardır o.
Yok be, o kadar değil ya.
Yok, daha ucuzlar.
Orospu çocukları beyt attım. Nereden biliyorsunuz fiyatları? Anlatın bakayım bana. Hadi hadi anlat bana.
750 artı KDV bu arada o dildonun fiyatı.
KDV.
Sen nereden biliyorsun?
Ederken görmüştüm ben.
Sen kimi sipariş ederken gördün?
Abicim, Ben İlbey'in ekran kaydını izliyordum yayında. İlbey'in ekran kaydıydı o.
Evet eyvallah bro.
Kanka ben bunu 15 bin lira mı verdim?
Katkı değer vergisi bu arada benim lobum mu? Neye mesela onun katkı değer vergisi?
Dilber evim barkın yok mu? Aklımda duruyorsun.
Evi pavyona çevirmiş yeğenim ya. Ellerine sağlık
Bana aşık oldun çocuk.
Ama çok
güzel olmuş video. Ellerine sağlık. Dur like atalım da like'ımızı da esirgemeyelim kardeşimizden. Evet.